Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu yeni bilgisayarı aldıktan sonra dedim ki Egg Wars çekmeden olmaz. Dedim Minecraft oynayacağım. Bunu kafaya takmıştım ben ve oynuyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ama buralar kasılma bölümleri. İşte ben burada ne halt yiyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü kasılmamız gerek. Ne konuşabiliriz? Arkadaşlar ee, bu videolar biraz geç gelecek. Normalde ben bunları çok erken çekiyorum, haberiniz olsun. Biraz bu videolar geç gelecek. Ee, neden geç geleceğini de söyleyeyim. Ee, arkadaşlar e, ne diyeyim? Biraz editleyeceğim yani. Ama şöyle olacak. Mesela program şeklinde atacağım. Ee, programlı olacak. Her gün bir video gelecek. Ee, saat on altıda tahminen videoların atmış olacağım. Yani atılıyor olacak. Günde bir tane video gelecek arkadaşlar. Stok yapıyorum şu anda. Ondan dolayı yani ben bu videoyu çekiyorum. Şu an tarihi görüyorsunuz ama ben bu videoyu belki beş belki altı gün sonra atacağım. Tam emin değilim. Çünkü şu anda stok yapıyorum arkadaşlar. iki tane G T A videom var. Ee, bir tane M C videosu bu. Ee, iki üç tane daha M C çekmeyi düşünüyorum. Ee, Bannerlord'u çeksem mi çekmesem mi diye emin değilim arkadaşlar Bannerlord'u. Şu adama da şunu yazayım da arkadaşlar. Bu arada yeni klavye, yeni mouse aldığım için klavyeden biraz mekanik olduğu için ses geliyor olabilir. E, çoğu oyuncu bu klavyenin sesini çok bayılıyordur, çok seviyordur ama bazılarınız vardır, rahatsız olan vardır. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz mekanik klavyenin sesi gelecek. <clears throat> Ee, ne yapalım şimdi? Şu anda sekiz tane elmasımız var. Çok güzel. dokuz tane altınımız. Arkadaşlar bunları level atlatacağım. Kardeş gitme. Şunu yükselteceğim. Bir tane hadi. Bir taneden sonra iki oluyor değil mi? Ve hop iki. iki oldu. Dur kardeş al. Al onu sana attım. Ben arkadaşlar bu kısımlar e, kasılma bölüm, bölümleri. Acaba burayı kessem mi diyorum. Asım sen... Oha. Oğlum farkında değilim arkadaşlar. Sizle konuşurken otuz tane olmuş diamond. Dur. bir, iki, üç, dört, beş. Al kardeş. Tamamdır. Sen onu geliştir. Ee, arkadaşlar bu üç seviye oldu. Çok güzel. Şu anda kasılıyoruz. Ben boş konuşmuyorum. <laughs> İnşallah tabii konuşmuyorum. Şu anda bilgi akışkanlığı var. Normalde konuşamam. G T A'da falan çok konuşamadım. He bir de ne oldu arkadaşlar? G T A bölümlerini çekeceğim. Ama şimdi görev var arkadaşlar. Görev için iki kişi demiyor. Yani tek başına da giremiyorsun. Diyor ki dört kişi. dört kişi de gelmiyor. Ya maksimum üç kişi geliyor. E bu da bana sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Nefret ediyorum. Çok salak saçma bir şey ya. Şu G T A'daki o olayı keşke çözseler.
dört kişi neden yapıyorum ki? dört kişi daha kolay olur. Evet, doğru. Ama ne yazık ki yapamıyoruz işte arkadaşlar. dört kişi gelmiyor. Yani üç kişiyi bile zar zor getiriyoruz. iki kişi zaten altınları ver. Al altınlar. Altınları ver ne ya? Evet arkadaşlar, M C'ye girerseniz, CraftRise'e girerseniz Türkçeniz katledilebilir. O yüzden dikkatli olun derim. Ee, kaç diamond'ımız var? Güzel. otuz iki tane lazım arkadaşlar. otuz iki tane ne yapacağız? Ee, bir zırh çekmeyi düşünüyorum. Sonra bir de kılıç çekeceğim. Ee, sonra adamlarıma bırakacağım. Bunlar gelişsin. Ee, çünkü bunların da gelişmesi lazım. Diamond'ı ilk ben yükselttiğim için kendime pay biçtim. Yani tabii. Kardeşim yani Diamond'ı biz yükseltiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çalışıyoruz ya. Devlet bize bakıyor. Şöyle hemen bir zırh yapalım. Hop hop hop, güzel. Bir tane de kılıç, tamamdır. Şimdi bize blok yemek lazım arkadaşlar. Bloğu da ortaya falan gideriz herhalde. Ama tabii emin değilim. Ya makroyu ne için? Arkadaşlar şu anda benim elimdeki mouse Rampage, e, Rampage neydi? Tam markasını bilmiyorum. Yani tam markasını derken işte R X falan hani öyle şeyler oluyor ya. Onu bilmiyorum arkadaşlar. Ya bir dakika, yutkundum. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Sadece şeyini biliyorum. Rampage markalı arkadaşlar. E, klavye Inca. Inca'nın güzel bir klavyesi arkadaşlar. Sağlam, dayanıklı bir klavye. E, hoparlörüm de e, yanılmıyorsam Logitech e, Z on üç, eğer yanılmıyorsam tabii Z on üç veya Z yüz elli. Arkadaşlar güzel bir hoparlör, ben seviyorum yani. Şu anda tabii hoparlörü kulaklıkla bağladığım için size ses gelmiyor. Normalde hatırlarsanız videolarda böyle ufak ufak sesler gelir. Ben onu çözümünü bulduk Allah'a şükür. Çünkü arkadaşlar siz de rahatsız oluyorsunuz, bundan eminim. Yani düşünsenize böyle tam videoyu seyrediyorsunuz, bir bakın alt, arkadan arkadan böyle bir şey sesleri geliyor. Yani size maksimum gelecek sesi söyleyeyim mi arkadaşlar? Maksimum e, klavye sesi gelecek. Yani ondan başka bir ses gelmeyecek arkadaşlar. O yüzden içiniz rahat olsun. E, şimdi kazmayı yaptık. Blokları yaptık. Oğlum ben niye bu kadar yutkunuyorum? Acaba hasta mı olacağım? Çözemedim gitti arkadaşlar. <clears throat> Yanlış yazacaktım az kala. Hopsi yapın dedim. Ortaya gideceğim ama şimdilik şuraları şöyle bir e, kaplayalım. Hop şu şekil.
Tamamdır. Adam yapıyormuş arkadaşlar. Kapladım şimdi dedi. İyi güzel. Ee, şey yazmayacağım. Şu anda videodayım yazmayacağım. Çünkü o misal buralarda o olmaz arkadaşlar. Yabancı S V'de bile sizin videonuzu patlatmak isteyen bir sürü şerefsiz var. Ama şimdi Türk S V'si size destek mi olacak, olacaklar diyorsunuz. Ama ne yazık ki öyle de destek olmuyorlar yani. Sizi patlatmaya uğraşıyorlar. Amaçları ne? Hiçbir fikrim yok. Yani siz videoyu çekiyorsunuz ama adam hihi hey, videomu çekiyor, videosunu bok edeyim hihi gibi bir mantığında davrandığı için o yüzden kimseye video çektiğinizi söylemeyeceksiniz arkadaşlar. Hiçbir S V'de söylemeyin bence. En mantıklısı bu. Eğer söylerseniz sıçtınız. Yani kusura bakmayın ama sıçtınız, yapacak bir şey yok. Oğlum ya Allah aşkına ya şu demirciyi iki niye yapmıyorsunuz ya? Kafayı yedirttireceğiniz bana arkadaş. on dakikadır konuşuyorum. Dilimde tüy, tüy mü bitti denir. Dilimde, dülümde aynen. Heh, tamam, bütün blokları alalım. Shift'e basarak bu arada alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ne kadar demiriniz varsa alabilirsiniz. E, aşağıdan gitmeyi düşünmüyorum. Şu anda şuraya kadar bir e, şey yapayım. Allah, keşke burayı kapatmasaydım. Şurayı kırayım. En iyisi öyle yapalım arkadaşlar. Hop, kır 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 kır. Aa oğlum kazmam vardı benim. Şimdi hatırladım. Yok yok, var, kazma var. Şöyle hafiften şöyle yukarı çıkarak çıka çıka. Arkadaşlar şöyle korumalı yapıyorum ki mal gibi düşmeyelim değil mi? Yani. Tamam kardeşim, eyvallah. Söylediğin için sağ ol. Ama biliyorsunuz ki ben proyum. Yani kim o kim haha. Ok benim <laughs> purple mı yesin, purple mı? Bizde bir tane bebe vardı. Purple mı yesin diye bir tane laf vardı. Lan ya özledim, onu da taşındı. Neyse çok uzağa taşınmadı zaten, yakın. Ee, şimdi yolu ortaya kadar neredeyse bitirdik arkadaşlar. Az kaldı. Çok az kaldı. Güzel. Bu şekil devam. Devam ki. Kardeş çık. Ben biraz yavaş yapıyorum. Adam hızlı yapıyor tabii. Gel gel. Come on buddy. Adamla şu anda yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Adam bana atlayabilir mi bilmiyorum. Şu anda inşallah mouse'u bozacak şekilde bir şeyler yapmıyorumdur. Hop hop hop, çık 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 çık. Vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Adam beni aşağı atarsa yandık tabii. <laughs> Oğlum Allah aşkına nereye gidiyoruz kardeş? Gel. Adam ok yapmış. Bak bana sık. Ananı. Aa.
Ya. Ya adamı atamadım ya. İçimde kaldı ya. Şerefsiz ya. Orada da bir tane şerefsiz gördünüz mü arkadaşlar? Aha. <laughs> Adam enayi iyi düştü. <laughs> Öldürdük. kırk tecrübe puanı kazanmışız. İyi, iyi, güzel. Ee, adam ok yapmış. Orada kendine bir bariyer şerit çekmiş anasını. Şerit Brothers. Şey kaç olmuş bu? üç mü? Bu son seviye. Tamam, rahatız. Ben de yay basacağım. Onlar da duruyorum falan. Okey. Bir çıkın da kardeş, biz de set yapak. Görüyorsunuz. Mal gibi öldük. Son iki tane diyor. Sonra bana sal da kardeş. Hadi oğlum ya. Allah Allah. Kardeşim bekleme yapmayın lütfen. Bekleme yapıyorsunuz. Benim asabımı bozuyorsunuz ha. Şu an kaç? on iki dakika olmuş. Çabucak bitirme ihtimalim, yani hızlı davranırsak belki bitiririz. Kardeş çıkar mısın? Bak bak adam geliyor. Adam geliyor. Yanlış yazmadık değil mi? Aynen. Kardeş bir salsan mı? Ya adam A F K bırakmış arkadaşlar ya. Kıçımla çekiyorum. Bak bak. Bakın iyi seyredin. Lan düştü mü adam? Ya kafasız ya. Lan diğerki nerede? Ha, oraya çıkıyor, tamam. Ya tövbe estağfurullah. Lan la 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 la. La gerizek. Oha. Allah kahretsin ya. Dur. Of arkadaş of. Ya gerizekalı. Beynine sıçtımın aveli. Saldırsana. Ya ya kafası arkadaşlar Allah aşkına ya. Ya bunun gibi salakları ne yapıyoruz biz ya? Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur kardeş bak uzak tutuyorum. Vur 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 vur. Ya geri aptal ya, aptal ya. Uuu. Sıçtık. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümü atsak mı? Çok güzel fail olduk. Yumurta gitti. Ee nasıl kaçacağız kardeşim? Nasıl kaçmayı düşünüyorsun? Ağzımıza sıçtı adam. O kim lan? Kardeş sana öleceğime kendimi öldürürüm. İyi seyret bak, gel. Gel. Hopale. Allah pardon. Allah kahretsin ya, vurdu. Ya arkadaşlar biz ne güzel kazanacaktık ya. Neden bana böyle salak takım geliyor ya? Of. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Hiç kazanamadık ama olsun. Bir el çekeyim arkadaşlar, çünkü diğer türlü video çok uzun oluyor.
O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Alt taraftan arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenip e, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz <laughs> beğenmemeyi, özellikle oyun değil. <laughs> Aklıma Tamer abi geldi. Neyse. E, alttan dediğim gibi arkadaşlar beğendiyseniz eğer e, like'a basın, beğenmediyseniz dislike, dislike'a basabilirsiniz. Darılmam. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, alt kısımdan isterseniz de yorum yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı tabii ki unutmayın. Sizin sayenizde büyüyelim ve kocaman bir aile olalım. Kendinize iyi bakın ve bay bay.